Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, ilçede etkisini gösteren sağanak yağışın ardından zarar gören ev ve iş yeri için tespit çalışması yapan ekiplerle birlikte sahaya indi. Samsun'da etkili olan sağanak yağış Atakum ilçesinde baskınlara neden oldu. Birçok ev ve iş yerini su bastı. Başkan Deveci'nin talimatıyla hemen bir kriz masası oluşturuldu. Başkan Deveci de yağıştan etkilenen vatandaşları ziyaret etti. Deveci, ekiplerin 24 saat boyunca mesai yaptıklarını belirterek zarar gören ev ve iş yerlerinin tespitlerinin yapıldığını söyledi. Belediye ekipleri ise birçok noktada su tahliye çalışması gerçekleştirdi.